Şehre yakınlığı ve doğa ile iç içe konumu nedeniyle vatandaşların uğrak mekanlarının başında gelen ancak uzun süredir kapalı bulunan Süreyya Tabiat Parkı'nda geri sayım başladı. Özellikle yaz aylarında eksikliği daha çok hissedilen Süreyya Tabiat Parkı sorununa Yunus Emre Belediye Başkanı Semih Balaban el attı. Başkan Balaban, Süreyya Tabiat Parkı'nda yürütülen projeyi yerinde inceledi. Başkan Semih Balaban'a Başkan Yardımcıları Haydar İzci, Cengiz Balkan ve ilgili birim müdürleri eşlik etti.
Çocukluğumuzun idolü olan, çocukluğumuzun heyecanı olan, hepimizin anısı olan Süreyya Park'ta incelemelerde bulunduk ve halkımıza şu müjdeyi vermek istiyoruz. Bir ay içinde 1 Temmuz'da bu güzel yeri halkımızın ekonomik bir şekilde hizmetine açacağız. Yunus Emre Belediyesi olarak Süreyya Parkı tesislerini halkımızla birlikte gerçekleştireceğiz ve halkımız rahat bir nefes alacak. Bunun da çalışmalarına bugün itibarıyla başladık. Yunus Emre'de güzel işlere hep birlikte imza atacağız.
Burada çünkü hiç kimse kullanmıyor burayı.
Valla bence burayı da otopark yapın arkadaşlar. Yani ortak akılla yapalım. Evet. Bence otopark, yani insanlar geldiğinde otopark sorunu çekmesin yani. Rahat rahat gelsin.